Bizim mesleğe yeni başlayanlara şu söylenir. Başlangıçta ses getiren iyi haberler yapmak için, ismini duyurmak için, kendini bir muhabir olarak var etmek için yoğun çaba sarf etmen gerekecek. Habere ulaşmak için çok çalışman gerekecek. Ancak bunu bir kez başardıktan sonra ise haber sana gelmeye başlayacak. Görüş almak için, röportaj yapmak için ulaşmaya çalıştığın kişiler sana kendiliğinden ulaşmaya başlayacak. Şöyle bir konu var, böyle bir açıklama yapmak istiyorum falan diyerek. Şimdi işler değişti. Özellikle ekonomi muhabirlerinin sürekli temas halinde oldukları iş dünyasında insanların ağzını bıçak açmıyor. İşin bu hale gelmesinde TÜSİAD soruşturmasının büyük etkisi oldu. Biz hükümetin sansür yasası diye bilinen TCK 217 Taksim A'yı, yani halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma kanununu gazetecileri susturmak için çıkardığını düşünürdük. Oysa iş dünyasının amiral gemisi TÜSİAD'ın iki tepe yöneticisi de bu maddeden yargılanıyorlar. İzmir'de birkaç ay önce Ege Bölgesi Sanayi Odası Meclis toplantısında Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu TÜSİAD konusuna değinmiş ve yaşananlara tepki göstermişti. Bu değinme TOBB'da ve Başkan Rifat Hisarcıklıoğlu'nda rahatsızlık yaratmış olmalı. Ardından Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar bu kez isim vermeden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyona değinmiş ve bu değinmeyi Ekrem İmamoğlu operasyonu hakkında konuştu diye veren gazetecileri fırçalamış ve ben İmamoğlu demedim demişti. Başlıklarında İmamoğlu ifadesini kullanan internet siteleri de bu fırçalamadan sonra haber başlıklarını değiştirmişlerdi. Bizim çocuklar da arayı bozmamaya haddinden fazla dikkat ediyorlar, o da var tabii. Bir de işin ego boyutu var. Görüşüne başvurmak istediğimiz insanlar bir STK'nın, bir odanın, bir kurumun başkanı değil de mesela başkan yardımcısı veya yönetim kurulu üyesi vesaire iseler de konuşmaktan imtina ediyorlar bugünlerde. Yönetiminde olduğu kurumun başkanının konuşmasını istiyorlar. Böyle bir gerekçeye sığınıyorlar. Belki ağzımdan çıkan laf başıma iş açarsa başkanla papaz olurum diye çekiniyorlardır ya da başkandan rol çalmayayım diyorlardır benzer bir saikle. Çünkü özellikle İzmir'deki odalarda, STK'larda, benzer oluşumlarda ciddi bir ego çatışması yaşanır oldu. Neredeyse son 10 yıldır durum böyle. Herkes tek adam olma hezeyanına düştü. Bunun da olması gayet normal çünkü tek adamlık Türkiye'de bir toplumsal kültür normuna dönüşmüş durumda. Yani Cumhurbaşkanı racon kesince bakan da racon kesiyor. O racon kesince müsteşar racon kesmeye başlıyor. Sonra genel müdür, il müdürü racon kesiyor. Bu silsile böyle böyle devam ediyor ve bakıyorsunuz muhtarlar bile racon keser hale gelmiş. Yani bu durumun STK ve odalara sirayet etmesi de gayet normal, doğal.
O yüzden diyorum hep Tayyip Erdoğan'da milletin özünü, ruhunu yansıtan bir gerçeklik var diye ciddi bir yansıma buldu bu racon kesme durumu toplumun genelinde. Herkes ben başkan olayım, bana başkan densin derdine düşmüş durumda. Başkan olunca da bir şey söylenecekse de ben söylerim ya da söylemem tavrı başlıyor. Özetle gazeteciler olarak artık haber eskisi gibi bize kendiliğinden gelmiyor. Biz onu söke söke almak durumundayız bugünlerde. Haber kaynaklarımızın endişeyle, kaygıyla önemli ve toplumu aydınlatacak açıklamalar yapmaması hep peşinde koştuğumuz gerçeğin de gölgede kalması sonucunu doğuruyor. Doğrudan beyanatlar olmayınca kulis yöntemi işlemeye başlıyor ister istemez. Duyumlarımızı değerlendirip, yorumlayıp içerik üretmek zorunda kalıyoruz. Bu kulis haberlerini beğenmiyor ve hatta sinirleniyor bazı kaynaklarımız. Hani sinirlenmeyin, buna hiç gerek yok. Siz konuşun, siz anlatın, sizin konuştuğunuzu, sizin anlattığınızı haber yapalım, onu yorumlayalım. Ama eğer siz susuyorsanız bağımsızca konuşanların, yazanların konuştuklarını, yazdıklarını da sineye çekmek zorundasınız bir yerde. Yani özetle gazeteciler olarak eskiden haber yaptığımız için sıkıntı yaşardık. Şimdi yapamadığımız için sıkıntı yaşıyoruz.